Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Yay burcu ve yükselen Yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar bu ay sonuna kadar Yay burcunun hayatına bakalım hangi önemli olaylar gerçekleşebilir ve Yay burcu niyet ediyorum, yükselen Yay burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım hangi önemli olaylar Yay burcunun hayatından gerçekleşebilir. Evet. Kupa Kraliçesi, Kupa Kraliçesi bir kadın görüyorum. Kupa, e, kupa grubunda bir kadın, e, nasıl su grubunda bir kadın, kupa grubunda. Biraz duygusal bir kadın olabilir. Bu sevdiğiniz bir kadın gösterebilir. Bakalım bu kadın alaka ne olabilir? Bu sevdiğiniz bir arkadaş, eşi, partnerinizi, annenizi. Bakalım bu kadınla ilgili ne gibi olaylarınız olabilir? Evet, bu kadınla bak bir görüşme olabilir, barışma olabilir. Buradan bu kadınla arkadaşlar bak size bu kadın özellikle erkek izleyicileri için. Bu kadın siz de olabilirsiniz. Biraz duygusal bir dönem geçiyorsa. Sanki birileri size yalan söyledi. Ee, ve buna göre çok sinirlendiniz olabilirsiniz. Ya da bak erkek izleyici bu, bu kadın, bu sizin sevdiğiniz bir kişi, ona bir yalan söylediniz ya da bir şey yanlış yaptınız, arkada bir şey çevirdiniz, sakladınız olabilir. Ve bu kadın bak sizde bak çok çok duygusal, size karşı sinirli. Belki bak bu da şey olabilirdi. Belki bir şey yanlış anlamış da olabilir bu kadın. Yanlış anlaşılma yüzünde bu, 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 bu kişi size karşı böyle bir soğuk. Ve bunu görüyor kartlarımız diyor ki Yay burcu bu kadınla bak ay sonuna doğru ya kadın sensin. Bir e, bu sevdiğim yakın bir insanla bir görüşmeniz olacak ve bunu görüyorum. Bir anlaşma yapabilirsiniz, barışabilirsiniz. Sonuç bakalım, sonuç güzel. Mutlu bir sonuç görüyorum. Ne demek? Aranızdaki meseleler yanlış anlaşılma, yanlış anlaşılmalar halledebileceğinize gösteriyor. Ama bak burada mutlaka bu kadınla konuşmanız gerekiyor. Bu kadın size karşı sinirli, ee, belki kırıldı da olabilir. Ve bunu bir bu yanlış anlaşılmalar bak daha çok belki büyük bir sorun değil. Bu kadınla aranızda büyük bir yanlış bir şey yapmamış olabilirsiniz. Ama bu kadın yanlış anlamış olabilir bazı şeyler. Ve sana çok kırılgın, kırı, kırıldı gibi gösteriyor. Ve bak e, bunu yanlışları düzeltemezse bu kadın bir konuda ciddi bir kararlar verdi. Bak bu kararlar ciddi bir karar.
Senden bak bu karar e, senden uzaklaşmak gibi olabilir. Onun için bunu halledeceksiniz bu ay sonuna doğru. Devam ediyoruz. Evet, tekrar Tılsım Kraliçesi. Bu kadın ama bu tekrar bir kadın, değerli bir kadın ama artık bunu görüyorum. Tılsım Kraliçesi birden şey gösteriyor arkadaşlar. Sizin için değerli olan şeyler varsa bunu değerli olan şeyler ulaşmak için bir fırsatın olacağını gösteriyor. Ne demek bu? Bu Tılsım Kraliçesi finansal konuları, finansal meseleleri işaret eder. Ne demek? Bak, iş arayanlar varsa işini bulabileceğinize, mesela finansal bağımsızlığı bulabileceğinize gösteriyor. E, iş meseleleri, ne bileyim, para meseleleri ya da ev, çünkü bu e, Tılsım Kraliçesi ayrıca arkadaşlar mal mülk sahibi bir kişi. Evet, mal mülk sahibiniz varsa, o bu konuda bir sorunlarınız varsa bunu halledebileceğinize gösteriyor bu ay sonuna doğru. Bakalım. Ne gösteriyor? Evet, bir stres var, bir çok fazla bir şey düşünüyorsunuz, e, kaygılanıyorsunuz ve bir şey geliyor. Bak, güm güm gümbür bir şey geliyor. E, bak. Ama güç kart. Kaygılandığınız durumu varsa bunu halledebileceğinizi. Bak, bir şey beklemeden bir anda iş arıyorsa, iş bulamıyorsa beklemeden bir anda bir iş ilgili bir haber alabilirsiniz. Sonuç bir değişim görüyorum. Bir şey biteceğini gösterir. Sonuç bak, dediğim gibi bir şey değerlinize elinde ulaştınız ve bu sorunları tamamen kapanacak gösteriyor. Bit bitecek. Bu, bu sorunları nokta koyacağınızı. Bak, kaygılandınız, kaygılar yaşadınız. Ee, böyle beklemeden bir anda, beklemeden bir zamanla bu sorunlara, bu kaygı üstüne gelebileceğinize gösteriyor. Ve bu kapandı. Sorun kapandı gösterir. Devam ediyoruz. Ya da Tılsım Kraliçesi bu toprak grubunda bir kişi, toprak grubunda. Hani toprak grubunda bir kişiniz varsa hayatında bununla ilgili bak bir iletişim olacak. Bu bir kadın ev sahibi olabilir, bir, bu kadın patronunuz da olabilir, bak bir şey para yönetiyor. Aranızda bazı meseleler var gibi gösteriyor ve bu meseleleri sonlandırabileceğinizi.
Devam ediyoruz. Başka ne gösteriyor? Evet, büyücü kartı. Güzel bir kart. Diyor ki bu ay sonuna doğru bir şey var. Bir planın var. Bir e, düşünce var. Bu konuda kartlarımız diyor ki bu konuda hazırsın diyor. Bunu, e, bunu başla diyor. Bir şey yapmak istiyorsan bu ay sonunda bunu yap. Başla diyor. E, ve bir büyücü kartı bak buradan görüyorum. Bazı sana imkanlar verilecek. Bazı imkanlar ortaya bak koşu bak bir şey gerçekleştirmek için bir şey, bir şey yapabilmek için sanki koşullar senin lehine işleyecek. Her şey bak seni bak e, bir şey yapmak istersin. Bakalım ne yapmak istiyorsun? Aklınızda ne, hangi planın var? Önce buna bakalım, onu öyle konuşalım. Ne yapmak istediğinizi ve ne yapabileceğinize, sonuç nasıl olacağını. Evet, buradan görüyorum bak erimiş kart. Erimiş kart uzun zaman bir şey arıyorsunuz. Bak arıyorsunuz, düşünüyorsunuz. Belki bir sınav gir, bir sınava girmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz sınav kazanıp kazanamayacağım, böyle bir korkular var. Bir mülakat olabilir. Ya da bir konuda rakip var senin bak. Rekabet var gösterir. Ve inan ki büyücü kartı. Büyücü kartı sana elinde bir imkanlar geçecek. Sınav kazanmak için bak uzun zaman bir şey arıyorsun, bunu nasıl çözeceğim? Rakipler üstüne gelebilmek için bak mesela bir şey satın almak istiyorsun ama buna bir başka da talipler olacak. Başka talipler var. Ama bak sanki bunu alabileceksin çünkü imkanlar sana veriliyor. İstersen, çok şey istersen çok şey yapabilirsin görünüyor. görünüyor. Evet, sonuç çok güzel bak. Eline bir tılsım geçiyor. Ama bu tılsım prensi bak böyle tılsım kraliçesi kadar büyük değil. Böyle küçük bir şey eline geçecek. Ne demek? Yeni bir başlangıç gibi görünüyor. Yine bu fırsat bak sana öyle söyleyeyim, eline bir fırsat geçeceğini gösteriyor ve bu ay sonuna doğru bu fırsatları değerlendir bak. Bu fırsatlar senin için bak geleceğinde büyük imkanlar taşı, tanı, tanıyacak gibi görünüyor. Ne demek? Bazı bak rakipler olacağı bir e, durum bu rakipleri eğilebileceğinizi gösteriyor. Eğilip eğilememek yine de sizin elinde. Bir kart daha bu destede alalım. Bakalım başka önemli olay da denge. Denge arkadaşlar, arkadaş güzel bir kart bu denge. Bir şey de denge bulmak gerekiyor. Gösteriyor. Ee, ve bu denge kartı onarım, huzur. Bazı onarım olabilir, ne demek iyileşme olabilir ve bir konuda huzur bulacağınıza gösterir. Bazı şeyler denge oturtabileceğinize gösterir.
Şeytan kartı var. Şeytan kartı arkadaşlar bak bu ne demek? Ee, belki bak bir kötü alışkanlık da öyle söyleyeyim. Bir şey varsa bunun konusunda bak. Kötü şey etki bak belki geçmişinde bir kötü alışkanlıklar vardı size. Bunları bıraktığınız gösteriyor denge kartı. Bıraktığınız ve bunu görüyorum vücudunuzda sanki bu kötü alışkanlıkları vücudunuza bıraktı bu zararları yavaş yavaş ortadan kalktığını gösterir. Bir onarım var. Bak bu da denge kartı. Bak ikinci denge kartı. Sonuç inanılmaz görüyor. Sonuç mutluluk olacak ve uzun vade. Ve sana öyle söyleyeyim. Ayrıca bir başlangıç var. Bir yatırım yapacaksın. Belki faize para yatıracaksın. İnan ki bu uzun vadeli gibi bir şey olacaksın. Bak sana öyle söyleyeyim. Denge kartı bir karlı bir fırsatlar ortaya çıkacak. Karlı fırsatlar. Ve nedense bu fırsat evet yakında sana para getirmeyecek gibi gösteriyor mesela. Bir yer, bir yerde para yatıracaksa orada utuna, onu utuna, unutacaksın bak. Unutacaksın. Geleceğinde, geleceğinde bazı şeyler sana burada bir kar getirecek. Geleceğin için bir temel atacaksın ve bundan unutacaksın arkadaşlar. Uzun vadeli, uzun zaman onu unutacaksınız. Ona sana bir orada bir fayda, bir kar getirecek. Bu ay sonunda yapacaksın bunu. Evet, şimdi bakalım bu deste neler söyleyecek. Bu daha çok rutin hayatı ilgili. Bakalım. Bir çocuk, bir çocuk gerçekten olabilir ve çocuk tekrar bir yeni başlangıç, sıfırdan bir şey değil mi? Çocuk evet, sıfırdan başlangıç e, olabilir ya da çocuklarınız varsa belki bu ay sonu eğlenceye götüreceksiniz. Torunlarınız gelecek. Evet, çocuğu ilgili bak yeni başlangıç. Evet, bu arkadaşlar yeni bir başlangıç bak, temiz, zorlu yeni bir başlangıç. Evet, o başlangıç inanılmaz başarılı olacak. Oo, inanılmaz bak. Sana öyle söyleyeyim, bu ay sonuna doğru bu yeni bir başlangıç yap. Seni bak. Büyücü kartı. Bunu, bu yeni başlangıç sayesinde bak. Sana öyle söyleyeyim. Yolu çok uzun olacak. Ama sonu bak. Bu yolda sürekli gelişeceksin. Geliş, gelişme olacak. Da ustalaşacaksın. Güzel bir kart bak bu yay burcu bu. Usulü usulü bu ay sonuna doğru ortaya çıkar yeni fikirler bak. Yeni bir şey başlatmaya gerekiyorsa yap diyor. Buna çok baş, inanılmaz güzel bir sonuçları, başarılı bir sonuçlar ulaşacağınızı görüyorum ve bunun sayesinde, bu başlangıç sayesinde bak büyücü kartı bir imkan sahibi olacaksın bir insansın.
İnanılmaz ki böyle bir şey görünüyor. Güzel bir şey. Evet, çocuklar ilgili bir şeyiniz varsa çocuklar ilgili bazı şeylerin netleşeceğini gösterir. Bu kartımız netleşecek. Bu, bu hamilelik gibi değil arkadaşlar. Bu farklı bir şey. Çocuklar olanlar, torunlarınız olanlar için şey netleşti ne mesela belgelere alakalı durumlar olabilir. Evet, bir daha bazı konu bir sorun görüyorum. Daha bu bir hedef. Bu hedefinize bir daha ayrıca bir hedef ama uzakta bir hedef görüyorum. Ulaşması yakın değil bu bir hedef. Bir zirve aşmak gerekiyor. Bunun için ulaşması. Bir daha bir engel olabilir. Hı hı. Evet, bir konuda bir şey zorlanacaksınız arkadaşlar. Bir kadın tekrar bir kılıç kraliçesi burada da var. Hava grubunda bir kadın ya da bir düşman ya da öyle söyleyeyim sizin için bir şey ulaşmak için. Ya bu kadınla bak. Bazı, bak bazı sorunlar yüzüne çıkmaza girebileceğinize bak. Belki bu bir söz verdiniz, sözünü yerine getirmediniz. Bir şey söylediniz. Bak bu kadın sizi bazı konularda bu kişiye bir söz verdinizse ve sözünüzü yerine getirmediyseniz bu kişi bak ciddi bir sana karşı kin yap, kinleniyor ve sana bir şey, bir soruna, bir sorun olabilir bak. Bir kadına bir düşünün. Kime söz vermediniz? Söz verdiniz ama sözünü getirmediniz. Varsa ya da bir şey söylediniz. Ama söylediklere göre yalan mı çıktı? Bu kadın bakan kılıç çekmiş size ve bir sorun olabilir. Sorun yaratabilir. Kalp. Kalp kartı. Bu bir aşk ve kalp kartı ne olabilir? Sevdiklerinizle alakalı, duygulara alakalı durum olabilir. Sorun. Evet, burada bir iletişim, biriyle buluşma, iletişim çok olacak. Bak buluşma, bak uzakta birilerine bir buluşma olabilir. Hatta birileri için bak bu ay sonuna doğru bir partneri, sevdiği insan uzaktaysa bu gelecek bir buluşma olacak. Evet. Ayrıca evet, bu da değnek altısı. Birileri için bir şey kavuşa, biriyle kavuşabilirsiniz olabilir. Kavuşmak istediğiniz bir kişiler varsa e, evet. Ve uzun zaman birini görmediyseniz ama yakın bir insan, size sevdiğin bir insan, bu ay sonunda bir kavuşma olabilir, bir hareket var. Hatta bir tane kişi değil, iki kişiyle bir kavuşma olabilir. Şimdi bakalım bu kart neler söyler.
Ay sona doğru kısa bir hastalık. Kısa bir hastalık görünüyor. Bir subay. Bir subay arkadaşlar bu ne gibi olabilir? Bir üniformalı kişi. Üniformalı kişilerde bir kısa bir sorunuzu çıkabilir. Bak üniformalı bir kişilerle ya da aile içinde yakınlarında bir üniformalı bir kişi varsa buna biraz kısa sıkıntı var. Düşünce. Düşünce ve hırsızlık arkadaşlar. Ve bir haber var sana. Çocuk ilgili bir haber ya da çocuk. Bak küçük çocuk tekrar bu da görünüyor. Bu bir ve hoş bir mektup. Ne demek? Küçük çocuk tekrar söylüyor. Evet. Çocuklar ilgili bir durum olabilir. Bu bir şans var. Çocuğun için bu konuda şans. Çocuklara kavuşmak, çocuklara bilmiyorum artık ne ilgili çocuklarınız var. Orada bir şansınız var. Ve bu bir küçük çocuk yeni bir başlangıç. Yeni bir başlangıç bu sizin için bir büyük bir şans. Bunu unutmayın bak. Biraz önce söyledim dedi bu büyük yeni bir başlangıç yapıyorsa bu büyük bir şey görünüyor. Geleceğine bir başarı ulaşacaksın. Ve burada kartımız diyor ki bu küçük bir bu yeni bir başlangıç senin için büyük bir şans. Artık kiminle şansı görecek bakalım. Arkadaşlar açılımımızda sona erdi. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Sizden ricam videomu beğenin, abone olmayı unutmayın ve kalın sağlıcakla.